Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Tuğçe'yle bir challenge yapalım dedik. 200 TL'lik hangi... Ben Tuğçe'ye hediye aldım 200 TL'lik. Tuğçe de bana.
He, size de fikir olsun.
Ve en çok alan kazanır arkadaşlar. Küçük şeyler alacağız.
Evet.
Tabii de girip de bir tane 200 TL'lik değil. En çok almaya çalışan kazanır arkadaşlar bu challenge'ı.
Bir de size arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Kimin hediyelerini daha çok beğendiniz?
Evet.
Ve başlayalım. Ama çok heyecanlı.
Ama gerçekten birbirimize ne aldığımızı hiç bilmiyoruz. Tuğçe'nin tepkisini çok merak ediyorum.
Evet. Ama belki aynı şeyleri almış olabilir miyiz ya? Aynı yerlerden aldım.
Ve bunu dün aldık. Bugün ayrı bir vlog çekiyoruz. Okuluna falan gittik, gezdik.
Akşam rutini.
Akşam için çekiyoruz ayrı bir. Bunu ondan önce dün akşam gittik ve aldık.
Evet. Ve arkadaşlar takipte kalın. Tatil videoları da gelecek. Gıdıklama çok istemişsiniz. O şu anlık bilmiyorum gelir mi diye ama en kısa zamanda gelecek.
Hadi Tuğçe, hadi. Ben çıkaracağım poşetten.
Hedef alın.
İlk ben Tuğçe'ye veriyorum. Ve arkadaşlar bu hediye de saçma da alabiliriz.
Kamerada bakma Burçin. Ben çıkarıyorum ilk.
Ben Dur, hayır, aynı anda.
1
1, 2,
3. Aynı.
Aynı. İkiz olmanın faydaları.
Aslında ben farklı bir şey alacaktım arkadaşlar. O çok inceydi.
Bunu ben Tuğçe'ye fiyat da söyleyelim bu arada arkadaşlar. Ben bunu 30 TL'ye aldım.
30 TL. Benimki de 30.
Ama pipeti cam.
Şöyle çok güzel kapağı da beğendim kapağı.
Pinterest şeyi gibi, bardağı gibi de biz çok kahve içen bir insanız.
Evet. Bir de arkadaşlar aldıklarımızı puanlamayı unutmayın.
Sütlü kahve. Bunu Tuğçe'ye ben vereceğim. Tuğçe bu saçma. Toka, Tuğçe toka almış. Ama bunu ne kadar aldım?
15 TL'ymiş bu arkadaşlar.
Bu da 14 TL falan.
Yazın toplar diye düşündüm. Bu kurdaleli seviyordu Burçin.
Makyaj pamuğu aldım Tuğçe'ye.
O da kullanışlı ki.
Evet.
Kullanırım yani. Birlikte kullanırız.
Oha, bu çok güzel.
Burçin'i aldım.
Beğendim.
Sizler de puanlayın arkadaşlar.
Dur. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Teşekkürler Tuğçe.
Pamuk.
Sıra yine Tuğçe'ye farklı bir şey. Ama masa gözükse daha güzel olmaz mıydı? Tamam, senlik bir şey değil. Tamam.
Çıkardım.
Aa, vücut spreyi almış. Çilek çarkıfelek.
Çok güzel kokuyor. Aşırı. Bak.
Bunu ne kadar aldın?
Hatırlamıyorum valla, 40 vardı herhalde bu.
40 olamaz.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Arkadaşlar aşırı güzel kokuyor. Bunu beğendim.
Ben göstereyim. Bunu merak ediyor musun? Sence ne bu?
Duvara yapışabilen bir şeye benziyor aynı.
Ama senlik bir şey değil.
Dur ben şu kamerayı bir düzleyeyim.
Bu. Bakın.
O ne yazıyor? Nereye yapıştıracağız onu?
Bunu aslında orada annem de Tuğçe'yi bunu al. Kendisi de istiyordu. Ben de kırmadım arkadaşlar.
Böyle nasıl duruyor?
Yamuk duruyor şu an. Ben bunu Tuğçe'ye aldım. Bunu 35 TL'ye aldım. Bunu annem çok istedi.
Benim aldıklarım senin.
Bunu nereye yapıştırmak istiyormuş biliyor musun?
Kim?
Annem. Ocağın karşı duvarına. Çok istiyormuş.
Ama benim hediyem.
Saçma.
Ben istediğim yere yapıştırıyorum.
Tamam, evet, Tuğçe'nin hediyesi.
<laughs> Şaka yaptım.
Ama mutfağa böyle bir şey olsa güzel olurdu. Çok sade fayanslarla dolu.
Bunlara Burçin'e ben aldım arkadaşlar. Bu tarafa ben bak. Burası Burçin'in.
Bu da Tuğçe'nin. Sayacağız en son. Hadi başka bir şey.
Oha çok güzel. Bu 35 TL soka arkadaşlar.
Soka.
Bir bak.
Bu da 30 TL'ymiş.
Ve arkadaşlar Tuğçe beğendim bunu, doğruyu söyle.
Güzel güzel beğendim. Bunu Burçin önüne taksın diye aldım. Saç çıkıyor ya.
Evet.
Bir de arkadaşlar bir gün okulda bir tane takıcı yeri gördüm. Her şeyi var.
Evet, sahte Pandora bile, bunun aynısının sahtesi bile var arkadaşlar.
Burçin hazır mısın?
Dur ben çıkarmadım. Ben garip mi almışım, ne yapmışım?
1, 2, 3.
2, 3. Aa, oje.
Yakından göstereyim bir. Yakından dön.
Ben de bunu aldım Tuğçe'ye.
Simli. O ne kız görmüyor. Aa bunu ben alacaktım ha.
Bu da 35 TL.
Almamışım iyi ki aynısı olur diye.
Evet, 35 TL.
Bu da çok güzelmiş ha. Bayağı güzel.
Sıra bende. Aa, benim 25 kuruşum kalmış burada.
O ne?
Aa, onun aynısı var. Sevdiğimiz için mi aldım, kullandığım için?
Yok cebin.
Ama bu Nivea markası değil.
Biliyorum.
İyi. Ona benziyor. Ben Nivea sandım.
Kokusuna baksana Burçin aç.
Tuğçe de bunu çok merak ettim. Takayım saçına. Bunu ben istemedim.
Tamam ben açayım.
Kim istedi biliyor musun? Abim al dedi.
<laughs> Bunu niye aldım biliyor musun?
Evet. Bu arkadaşlar.
Nivea var da onu biz normal hayatta da kullanıyoruz. Bunu Burçin yanında taşısın sürsün diye dudaklarını.
Arkadaşlar bunu abim aldı dedi. Şirinleri çok seviyor. Ve keçeden yapılmış 10 TL'ydi. Takayım mı?
Tak.
Gel dön. Bak geri poşetine katalım. Nasıl duruyor?
Ne bileyim nasıl durduğunu.
Dur. Şöyle örgüne takayım.
Açılmıyor ya bu. Burçin açsana kokusuna bak.
Tuğçe bak.
Ama örgüme niye taktın ki öyle?
<laughs> Tak işte. Hadi geri katalım. Ben son göstereceğiz dedik ya. Güzel şey almış. Yine benim çok saçma geldi şu an.
Yo güzel. Hadi şu an bu bardakla kahve yapasım geldi biliyor musunuz?
Hadi bunu katamadım.
Sonuncu benimki.
Benim son iki tane.
Bir sen göster.
Bu.
O ne görmüyorum ki. <gasps> Onu da alacaktım.
10 TL.
Seninkini göstereyim.
İngilizce yazıyor arkadaşlar. Bilmiyorum.
Seninkini göstereyim.
Bileklik göster. O ne?
Bakayım. Telefon tutacağı.
Aa, telefon tutacağı 30 TL.
30 TL değil.
Aa, 30 TL.
Turkuaz diye aldım aslında bunu ben.
Benim sevdiğim renk. Aa, Tuğçe de telefon tutacağı sever. Sen öyle kaldın.
Yo bir şey olmaz, ben bunu Burçin'e aldım.
Tamam. Benimkiler kötü mü? Doğruyu söyle.
Yo beğendim, güzel.
Tamam, size benim son ürünüm. Ama buna hiç bakmadım. 1, 2, 3. Lip gloss.
Aa, lip gloss.
Bunun fiyatını hatırlamıyorum.
Bence arkadaşlar.
Bu 36 falan vardı.
Burçin sen ruju aç.
Bu aldıklarımız indirimli.
Şu ruju aç, ben yakınından gösteririm editlerken.
Onu bir sürsene dudağını, çok merak ettim.
Ayna yok. Güzelmiş ya.
Lip gloss. Oha, iyi isimli. Sürmüyorsun ki güzel.
Şu an süremem, ayna yok.
Ayna ayna kardeşim saçını kurutuyor.
Güzel rujmuş, kokusu da güzel.
Şöyle.
Bunun kokusuna bakacağım.
Ruj almış arkadaşlar Burçin bana.
En çok mutlu olduğum şey bu arkadaşlar.
Soka. Bu çok komik. Bunu hiç ben aklımdan geçmedi bunu Burçin bana alır diye.
Oh, çok güzel kokuyor. Aynı Victoria's Secret'ın kutusuna benziyor. Çok hoşuma gitti.
Burçin'in seviyor diye aldım onu.
Victoria's'a benziyor. Victoria's Secret.
Ay poşet düştü.
Body mistlerine benziyor.
Arkadaşlar sizce 200 TL'lik arkadaşlar
Şu açılmıyor ki bu. Yani güzel mi? Bu taraf 200, bu taraf da 200. Kaç ürün almışım ben? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane almışım ben arkadaşlar.
bu çok hoşuma gitti benim ya.
Bakayım.
Oha çok güzel kokuyor.
Oha çok güzel. Tam Nivea'nınkinin kokusu.
Tam arkadaşlar bu meyve kokuyor.
Bakın.
İlk rengi de güzel. Biraz daha sür.
Ne renksiz alır.
Hafif verdi ama. İkimiz de ruj almışız.
Ver.
Relax.
Seninki lip gloss.
Tamam.
Likit ruj yazıyor ama. Orada mı gloss yazıyordu bilemiyorum.
Bu da çok güzel kokuyor. Benim yiyesim gelir böyle şeylere.
Bu kadardı.
En çok dur. Benim aldıklarımdan en çok hangisini beğendin?
Ben 8 tane almışım.
Bunu birisini Burçin'e vereceğim arkadaşlar.
Ya.
Birisi bana.
Bunun kutusu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Victorias'a benziyor dediğim gibi. Ben en çok bunu beğendim. Şunun da hepsini beğendim ben.
Ölmek zorunda kaldık.
Da kaldık. Ben ve en çok bunu beğendim sayılır. Çünkü Victorias'ın dediğim gibi kutusuna benziyor.
Ben hepsini beğendim ama bu ruj da çok hoşuma gitti.
Bunu da. Benim bu.
Hepsini beğendim.
Bunu da Tuğçe'ye niye aldım biliyor musun? Başka zaman bunu alalım dedi. Almamıştık. Vazgeçmiş.
Bir bu garibime geldi benim.
İşte garip olsun bir şey olmaz. Aslında saçma hediyeleri almamız gerekirdi ama saçma bir şey bulamadım.
O video ama saçma bir şey yok ki.
Ve bunun part 2'sini istiyorsanız belirli miktarda siz yorumlara yazın arkadaşlar. 1000 lira mı olsun, 500 mü olsun, siz bilirsiniz.
Bu video hoşuma gitti. Birbirimize böyle hediyeler almak güzelmiş.
2000 mi fark etmiyor, siz yazın. Sonra biz çekeriz.
Arkadaşlar bizim <laughs> Allah'ım kapanışı yapamıyoruz.
Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik diyecek. Bura.
Ne diyelim? Önce söyle.
Evet arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı.
İki. Evet arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı.
Evet arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dur bir şey daha söyleyeceğim. Umarım videodan zevk almışsınızdır. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ben Survivor'a kaçar.
Hepinizi öpüyorum. Bay bay.